Sarı nokta hastalığı günümüzde ilerleyen yaşlarda en sık görme kaybına sebep olan hastalıktır. Sarı nokta hastalığının kuru ve yaş olarak iki tipi bulunuyor. Kuru tipte retina hücreleri zaman içinde kayba uğruyor, hücreler ölüyor. Fakat hasar çok uzun yıllarda yavaş yavaş oluyor. Kuru tipte biz bir tedavi uygulamıyoruz. Sadece hastalığın yaş tipe dönüşüp dönüşmediğini ve yıllar içerisindeki değişimini takip ediyoruz. Vitamin desteği, dengeli beslenme, ultraviyole ışınlardan korunma gibi yöntemlerle hastalığın ilerlemesini yavaşlatmaya çalışıyoruz. Sarı nokta hastalığının bir diğer tipi ise yaş tip sarı nokta hastalığı. Burada makula bölgesinde retina altından anormal bir damar büyümesi meydana geliyor. Bu damar kırılgan bir damar, İçindeki sıvı dışarı sızıyor veya yırtılıp kanama yapabiliyor. Bu sefer e, kuru tiptekinin aksine çok hızlı bir şekilde ciddi görme kaybına sebep oluyor. Yaş tip sarı nokta hastalığının tedavisi göz içi enjeksiyon dediğimiz tedaviyle mümkün. Bu tedavide gözün içerisine o anormal damarı kurutacak bir ilaç veriyoruz. Bu sayede damar artık sızdırmıyor ve kanamalar yavaş yavaş çekilmeye başlıyor. Göz içi enjeksiyon tedavisiyle biz hastaların çok uzun yıllar görmelerini koruyabiliyoruz. Tedavinin başarısını etkileyen en önemli faktörler ise hastalığın erken dönemde tespit edilmesi ve tedavinin uygun ve uygun düzende uygulanması. Bu sayede hastalarımızın büyük kesiminde görmeleri hayatlarının sonuna kadar korumamız mümkün olabiliyor.